Çıramız yansın, yakılsın Hızır aşkına. Çıramız yansın, yakılsın Deşti Kerbela Hüseyin aşkına. Çıramız yansın, yakılsın Maraş'ta, Sivas'ta, Roboski'de katledilen canlar aşkına. Aşkı niyaz olsun canlar. Gerçeğe yürü.
Allah.
Böylesi toplum sağlığı açısından riskli bir dönemde pandemiye rağmen hakikat arayışında bizi yalnız bırakmayan tüm canlara aşkı niyazlarımızı sunarız. Değerli canlar, yine bir katliam ayında birlikteyiz. Hani coğrafya kaderdir derler. Gerçekten de bu coğrafya biz Aleviler, Kürtler, mazlum ve mağdurlar için katliam, sürgün, kültürel soykırım coğrafyası olmuş durumdadır. O nedenle yılın her ayında anmalar yapmaktayız. Kuşkusuz ki katliamları unutmak, unutmamak ve unutturmamak, toplumsal belleğimizi kaybetmemek önemlidir. Ne var ki bu coğrafyada tekçi zihniyetle yüzleşme sağlanması, örgütlenmeyle ve hakikat mücadelesini derinleştirmekle mümkündür. Günümüz dehakları, tiranları ve Emevi faşist zihniyeti çözülmedikçe yüzleşme, helalleşme olmayacak, hakikatler açığa çıkarılmayacak ve ülkede demokratikleşme sağlanmayacaktır. bin dört yüz yıldır coğrafyamızda yaşayan her katliam bizim için bir Kerbela olmuştur. on dokuz Aralık iki bin cezaevleri katliamı Kerbela'mızdır. yirmi sekiz Aralık iki bin on bir Roboski katliamı Kerbela'mızdır. on dokuz yirmi altı Aralık tarihlerinde gerçekleşen Maraş katliamı bizim Kerbela'mızdır. Ve aslında tarihten günümüze hakikatler katledilirken meydan, iyi ile kötünün, zalim ile mazlumun, karanlık ile aydınlığın hesaplaşmasına hep sahne olmuştur. Ne hak zihniyet zalimce katlederken, hak ve hakikat arayanlar da direnmişlerdir. Zalim nefsani iktidarların zulmüne karşı insan direnmiş, toprak direnmiş, su direnmiş, dağ direnmiş, kuş direnmiştir. Ama soykırım, köksüzleştirme siyaseti ne kadar büyük olsa da hak ve hakikat mücadelesi verenler teslim alınamamıştır. Bugün Mar- Maraş coğrafyası büyük bir Kürt Alevi katliamı yaşasa da toplum teslim alınamamış, içeride dışarıda soykırım siyasetine karşı direniş devam etmiştir.
Son söz olarak örgütlenerek demokrasi mücadelesini birlikte yürüttüğümüz ölçüde inanıyoruz ki coğrafya kader olmaktan çıkabilir. Yani Kerbelaların da önüne geçebiliriz. Tüm katledilen canlarımızın devri daim olsun. Hakikat, yüzleşme ve adalet talebimizden vazgeçmeyeceğiz. Mekan rızasız, zaman sahipsiz, mazlum çaresiz değildir. Hak aynamız, Hızır yardımcımızdır.
Katledilen kişilerin hepsinin e, gökten tesadüfen uçan bir cisim tarafından katledilmiş gibi kabul edildiği bir hukuk sistemi içerisinde cendere altına alınmış durumdayız. Öncelikle bu nedenle e, Roboski'de hayatını kaybeden canlarımızı da saygıyla anıyorum. Ve Maraş katliamı ile ilgili neler yaşandı, ne yapılmaya çalışıldı biraz oraya gireceğim. Şimdi e, baktığımızda Maraş katliamı nasıl başladı? E, on dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde Maraş'taki Çiçek Sineması'nın bombalanmasının ardından bunu Alevi ve solcu komünistler yaptı söylentisi üzerine toplanan kalabalık TÖBDER ve P T T binalarını taşlamasıyla başlar. Şehirde o dönemki aşırı sağcı cephenin taraftarları Hacı Çolak ve Mustafa Yüzbaşıoğlu isimli iki solcu öğretmenin bu bombayı attıkları yalanı tüm şehre yayılır. Hemen akabininde bu sol görüşlü iki öğretmen evlerine giderken katledilirler. Kısa süre içerisinde tam anlamıyla koordine bir şekilde organize şiddet olayları bir anda patlak verir. Artık o andan itibaren Maraş katliamında olanlar asla ama asla Maraş olayları gibi hafif kaçan kelimelerle nitelendirilemez. Maraş'ta on dokuz yirmi altı Aralık tarihleri arasında bir hafta boyunca yaşananlar katli vacip kılınmış planlı cinayetler silsilesidir. Hedef ailelerin oturduğu evler haftalar öncesinden işaretlenir. Bu evlere saldıran faşist gruplar içerisindeki insanlara yaş, cinsiyet veya herhangi bir insani kavram tanımadan işkenceler yaparak sadistçe katliamlar gerçekleştirir. IŞİD terörünün Orta Doğu'da tüm dünyaya bir korku markası olarak pazarlanan cani eylemlerinin çoğunun yıllar öncesinde Maraş katliamında provalarını görebilirsiniz. Resmi rakamlara göre yüz on bir ama gayri resmi rakamlara göre çok çok daha fazla insan katledilmiştir. Alevi Sünni, solcu sağcı ayrımının körüklenmesiyle çıkan ve yirmi altı Aralık'a kadar aralıksız devam eden çatışmaların ardından on üç ilde sıkı yönetim ilan edilir. Sanıkların yargılanması ve davaların sonuçlanması bin dokuz yüz seksen sekize kadar sürer fakat idam ve müebbet cezalı sanıklar dahil olmak üzere bütün verilen cezalar kısa içerisinde Yargıtay tarafından bozulurken katliam mağdurlarının üç avukatı faili meçhul cinayetlere kurban gider. Bozma kararının ardından gerçekleşen yeni yargılama sürecinde de çoğu kişi beraat eder, kalanlarsa hafif cezalarla kurtulur. Yine o bin üç yüz on iki sayfalık çok e, meşhur bir kalın bir e, iddianame vardır Maraş katliamı ile ilgili. sekiz yüz dört sanık vardır arkadaşlar bu davada ve bu Maraş katliamı davası Türkiye'deki hukuk literatüründe en fazla ev hanımının dahil olduğu bir katliam e, davası olarak biliniyor. Yani mesleki durumu olarak da soruyorlar. Yani düşünün, sıradan gelen halkın direkt dahil olduğu ve birden canavarlaşıp e, komşusunun katiline dönüştüğü bir katliam sürecinden bahsediyoruz.
Böyle bir katliamdan sonraki Maraş'ta artık üstüne yiğitlik destanları yazılan kahramanlığından eser kalmaz. Orası aynı zamanda savunmasız canları kalleşçe katlederek her bir köşesine mazlum kanı bulaşan kan revan Maraş'tır. Üstüne çıkan, çöken kara bulutlardan sonra katilleri çeşitli makamlarla ödüllendirilen devlet erkanının onur konukları olan bir kara Maraş'tır. Maraş o kıyımı en acı tecrübelerle yaşayan şehirdeki Aleviler için artık isminin önündeki böyle birçok acı ünvanla beraber anılır. Gayrı canlı kalabilen tüm canlıların hafızalarındaki bu katliam ızdırabı, vahşeti ve hüznüyle her an diri olan ve asla ama asla kapanamayacak derin bir yaradır. Katillerin katliamı meşru kılan dar zihniyetlerine göre katledilen Aleviler ve solcular tüm insani kimliklerinden önce kafirlerdir. Çünkü onlar ne Ramazan orucu tutmuşlardır, ne namaz kılmışlardır, ne de hacca gitmişlerdir. Bu durumları hamile kadınların karınlarını deşmekten veya kundaktaki bebeği soluksuz bırakmaktan bile daha, daha vahim bir günahtır. Uğruna cihat ilan ettikleri inançları yaratılanları yaratılışlarından ötürü yok etmelerine engel değildir. Çünkü solcu ve Aleviler dinsiz, kendileri ise mümindir, inanandır. Onlar sözde Müslümandır. Katliam öncesinde öldürülen iki sol görüşlü öğretmenin cenazelerinde bu makus kaderlerine isyanların veya kılan ağıtların ardından artık onların varlıklarının boşlukta yer kaplaması bile fazladır. Öyle ya, bir dinsizle bir müminin aynı toprakta bulunması, hatta aynı oksijeni bile paylaşması caiz midir? Sonunda şehirdeki Alevilerin ve solcuların toptan ceza faturasının kesilmesinin zamanı gelmiştir. Ve bu cezanın kesilmesi hiç zaman kaybetmeden gerçekleşir. yirmi iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde Bağlarbaşı İmamı Mustafa Yıldız'ın Cuma namazında katliamların startını verdiği şu meşhur vaazı o günkü toplumsal hislerinin dehşet boyutlarını göstermeye yeterlidir. Sadece oruç ve namazla hacı olunmaz. Bir Alevi öldüren beş sefer haca gitmiş gibi sevap kazanır. Bütün din kardeşlerimiz hükümete ve komünistlere, dinsizlere karşı ayaklanmalıdır. Çevremizde bulunan Aleviler ve Sünni imansızlar temizlenmelidir. İnanç mabetlerinden çıkan bu kitleler Alevilerin daha önceden işaretlenen evlerinde Allahu Ekber tekbiriyle Yaradan'ın adını anarak Azrail'in rolünü çalarken oradaki savunmasız masumları da yaratan yine aynı Allah dememişlerdir. Katliamlar başladığı anda şehir merkezinin tüm giriş çıkışları kapatılır. Şehirde kıstırılmış solcu ve Aleviler adeta birer av, faşist katiller ise amansız avcıları gibi ürkekçe köş- köşelerine sinmiş olan canları cennetten bir yer kapabilmek hevesiyle katleder. Ardından çevre il ve ilçelerden, köylerden haber alan binlerce insan araçlara dolup şehir merkezine girip katliamdan kalanları kurtarmak için Maraş'a akın ettiklerinde şehrin girişlerinde bu araçların geçişleri engellenir. Şehirde insanlar hunharca katledilirken günlerce varlığını hissettiremeyen devlet adeta cehennemin kapısında bekleyen bir zebani gibi sadece şehrin giriş çıkışlarında belirir. Yani eşi benzeri olmayan ve e, o nedenle hatırlanılmasını istemeyen ve mümkün olduğunca unutmamız için baskılanan, her türlü yasakla bize dayatılan bir katliam. Peki bizim neden bu, bu katliamı unutmamızı istiyorlar? Yani biz neden hatırlamak istiyoruz? Bunu hiç tartıştık mı? Belki biraz buraya da odaklanmamız gerekir.
Şimdi genel bir söylem var bizde aslında. Biz unuttukça bir sonraki katliamın devamının silsilesini, onun hazırlığını başlatmış oluyoruz. Ne oluyor? Maraş'ı unuttuk, Çorum'la hatırlattılar. Çorum'u unuttuk, Sivas'la hatırlattılar. Bunun miladını çok daha öncesinden beri de alabilirsiniz. Yani Kerbela'dan bu yana kadar gelen bir katliamlar silsilesi olarak ve unutmanın aslında ne anlama geldiğini hatırlatan bir döngü. Burada şunu düşünmemiz gerekiyor her şeyden önce. Alevi katliamlarında unutma ve unutturma hedefi kesinlikle gayri ihtiyari gerçekleşen bilinçsiz bir refleks değildir. Unutmak istedi, unutturmak istedikleri bize kendi kalıplarına sokmaya çalıştıkları modelin içerisine oturmamızı sağlayan bir sisteme adaptasyondur. Biz bunu hiçbir zaman kabul etmedik. Biz hatırlayarak kendi katliamlarımızı, acılarımızla yüzleşmeleri gerektiğini onlara hiçbir zaman unutturmadık.
Aralık ayı az önce konuşma yapan değerli canımız da ifade etti. Gerçekten oldukça kanlı bir ay. Çok acı olaylara tanıklık etmiş bir ay. Maraş katliamı, Roboski katliamı ve cezaevlerinde mapus olan insanların başına gelenler, yaşatılan katliam. Bütün bunlar tarih boyunca ezenlerin ezilenler üzerinde kurduğu iktidarın ve işleyen bu mekanizmanın sonucu olduğunu biliyoruz. Aleviler bu coğrafyada çok acı çekti. Bu coğrafya hiçbir zaman Yavuz Sultan Selimleri unutmaz. Bu coğrafya hiçbir zaman Sivas'ı, hiçbir zaman Gazi'yi, Çorum'u unutmaz. Bu coğrafya Maraş'ı da unutmuyor, unutmayacak. Bizler yaşadığımız acıları tek tek yakılarak, diri diri yakılarak, işkence edilerek Alevilere uygulanmış olan soykırımları unutmadık, unutmayacağız.
Bakan Havara, Daviku Baban Maraş'e. Anıların önünde saygıyla eğiliyoruz. Aşk olsun. Haykırışımızı susturmak için, haykırışımızı susturmak için Maraş ne ilk ne de son katliamdır. Mücadelemizi bastırmak için, mücadelemizi bastırmak için Maraş ne ilk ne de son katliamdır. Elbet her akşamın sabahı vardır.
Kan içtiler insan, eti yediler. Kan içtiler insan, eti yediler. Yoksulları yakın, yıkın dediler. Ağaçlara çocuk çivilediler. Ağaçlara bebek çivilediler. Maraş ne ilk ne de son katliamdır. Elbet her akşamın sabahı vardır. Diyene, getirene, delil diyene helal ola. Aşk ile canlar. Nur ola, sır ola. Nur ola, sır ola.
Aşk.
Aşk ile canlar.